Merhaba sevilen ve güzel izleyicilerimiz. Sizlerle yeni bir paylaşımda hoş bulduk. Aşk dolu en güzel paylaşımlarla sizlerle bir arada güzel oyuncularımız Elçin Sangu ve Barış Arduç'u sunacağız. Yepyeni en son paylaşımları ve yeni projelerle ekrana gelecek olan oyuncularımızı en yeni paylaşımlarını buyurun izleyin. Sizlere mutluluk dolu günler dileriz. Hoşça kalın.